Tütsüyü kullanmamız gerekecek. Hayaleti, hayaletin yakınını temizleyecekmişiz. Hareket sensörüyle yakalayacakmışız. Bir de on santigrat altında sıcaklığa düşmesi lazımmış. Maria Johnson.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
Sadece yalnız olanlara cevap veriyormuş.
We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Of, işimiz zorlaşıyor.
Bu kötü işte. Hem okul şey hem akıl hastanesi hem de yalnızlar cevap veriyor.
Fotoğraf bir şeyimiz var mı? Yok. Fotoğraf makinesi almaya gerek yok. Tamam.
Bir dakika, benim bilgisayar çok kötü kasıyor. Şu anda ben hiçbir şey göremiyorum. Muhtemelen harita yükleniyor arkada.
Olabilir. Ben şu kameraları yerleştireyim şeyleri.
O yüzden hiç kıpırdamıyorum. Bekliyorum böyle bir düzelsin.
Tamam.
Kitap alalım mı? Gerek var mıydı?
Evet. Alalım.
Tabii tabii.
Ee,
Tamam o zaman ben kitap, derece bir de şey alıyorum. Hani
tamam. Ben E M F aldım. Fener aldım. Bir de video kamera aldım.
tütsüyle şeyi şimdi almaya gerek var mı? Hareket sensörünü de alalım.
Hareket sensörünü şu an ben alamıyorum. Kamera aldım.
Tamam önce kameraları yerleştireceğiz o zaman. Değil mi?
Şey senin, senin elindeki fotoğraf makinesi, direkt video kamerayı al istersen. Fotoğraf makinesiyle işimiz yok çünkü böyle. Şurada tripodun üstünde. Taktım ben tripod.
Ama gene fotoğraf çekeriz ya kemik memik bulursak.
Yani siz bilirsiniz almak istiyorsanız. Ee, şimdi ne kaldı? Telsiz kaldı. Onu almamız lazım. Hareket sensörü kaldı. Onu almamız.
E M F kaldı.
E M F bende.
He tamam.
Telsiz, e, hareket sensörü, bir de U V ışınını alacağız. E, nasıl yapabiliriz? Bende boş yer yok.
Dur. U V ışığını ben alırım.
Tamam.
Ya işte kilitlendim amına koyayım. Yavaş yavaş böyle milim milim hareket ediyor ya.
<laughs> Çocuğa nazar değdi ama. Bir de S S D'si var bunun.
Bir göre
Yok, harita yükleniyor muhtemelen arkada çünkü gittikçe düzeliyor.
<laughs> Sen rafın arasına girdin şu an.
yanlış feneri aldın şu an. Onu bırak istersen.
Evet, fark ettim şu an.
Evet. Kapıyı açmıyorum da.
Biraz da Maria Johnson.
Ee, ben video kamerayı bırakıyorum abi. Birimizde olsun. Çünkü E M F'i kullanacağım. Video kamerayı.
Hareket sensörü önemli. Hareket sensörünü almamız lazım.
Şöyle alayım.
I managed to get a copy of the key. I've left it on the desk for you.
Bir yere kadar. Video kamera sende kalsın. E, tamam, elinde kalsın. Ben de yarı yolda bırakacağım video kamerayı. Ondan sonra
Oğlum bu böyle bir şey yapmazdı bu bilgisayar. Niye? Ne oluyor lan buna? Kap
virüs programı falan tarama yapıyorsa yapabilir.
Aa, dur bakayım hatta. Yok. Şu anda yapmıyor.
Akıl hastanesi bizi mucuklayacaklar akıl hastanesinde.
Yok ya amına koyayım ya. Ne oldu oğlum bu bilgisayar? Şu ot, kamyonetin kapısını açsanız abi. Ben bir dışarı çıkayım, harita hızlı yüklensin.
Tamam. Açtım ben. Açtım ben.
Farkındayım, farkındayım, farkındayım. Sakin. Anahtar yok zaten. Aldık mı anahtarı?
Açtım ben. Açıyorum kapıyı.
Çıkmasaydın keşke.
Zaten kapı, kamyonetin kapısı açılır açılmaz süre başlıyor.
Kamyonetin kapısı mı yoksa şeyin kapısı mı?
Kam
Okulun, evin falan.
Kamyonetin kapısı.
Evet. Bir dakika ben bir yayını durdurdum da bir daha açacağım o yüzden.
Birader ben
Tamam. Bekliyoruz.
galiba
Hemen iki dakika açıyorum. Bir, bir saniye.
gene gitti amına koyayım ya.
Nasıl şu an F P S'in iyi mi?
Yok birader çok
İstiyorsan çıkalım. Hiç şey yapmayalım.
binanın içinde düzeldi. Ha şu anda da düzeldi. Bir de ses, konuşma şeyini mi alıyoruz?
Ee, konuşma şeyini al. Aynen. Ee, ne aldın? Mor ve ötesi aldın. Ka- konuşmayı aldın.
Bir de fener aldım.
Tamam. Fener aldın. Tamam. Hareket sensörünü artık sonra bir daha döndüğümüzde yaparız. Bekleyelim. Yayını açsın şey.
Yani şu anda F P S'im iyi şu anda. Şükran sen niye yayını durdurdun ki?
Ee, şimdi tekrar açıyorum. Hem başlığı düzelteceğim hem de dedim şey olsun. Kaç dakika oldu anasını?
Sen onu yaparken ben de senin şuradan Twitch şeyini gireyim bari. Bakayım söyle.
Tamam ben yaptım şu anda.
Tamam o zaman gidelim. Sonra açarım.
Bir, bir şey açacaksan bekleriz.
Oğlum ayak sesi
Nasılsa her türlü.
Şeyin ne? Ee, kullanıcı adın Twitch'te.
Ha şey e, mor oje.
Tamam.
İlk o'nu onsu şeyle.
Neyle? İlk olsu büyük mü?
Sıfırla.
Mu? Ring. Aynen. Gördüm.
Ağzına içine değil mi?
Takip aldım. Hadi hadi.
Birkaç kişinin yayınında gördüm aynı böyle yapıyorlar.
Oh, hazır mıyız?
Yani şey içinde.
Hadi gidelim artık.
Tamam geldim.